Böcek kovucu.
<laughs>
Acaba o elindeki kuyruk yağına bulanmış bir peynir topağı mı?
Ee, peynirle kaplanmış bir kuyruk yağı topağı, günlerdir saklıyorum ben bunu.
Sen yiyecek mi saklıyorsun?
Çok özel bir gün için.
Özel bir gün mü var?
<laughs> Evet, öcükle böcüğün peynirle kaplanmış kuyruk yağı yeme gecesi var. Ay!
Aha! Bunlar nedir söyleyin bakayım bana.
E, kuyruk yağlı peynir topağı.
Peynirli kuyruk yağı topağı.
Yani benim. Buradaki böceklerin buldukları yemeği güzellikle teslim etmeyecekleri anlaşıldığına göre... mutfak sakinlerine yeni bir kural koymaya karar verdim.
Bu akşam ve bundan sonraki her akşam mutfak böcekleri pencere pervazında toplanacak ve Margaret'e iki kırıntı sunacaklar.
Yenebilir kırıntılar. Geçen seferki gibi kağıt topakları değil.
Ay.
Mahvolduk öcüğüm. Biz her gün o kadar kırıntıyı nereden bulacağız?
Sen hiç korkma. Öcük hep yanında.
Oo, sen de mi yemek sakladın?
Şimdi tek yapacağım gözden çıkarılabilecek dört kırıntı seçmek. <laughs>
Tamam, buna ne dersin?
Sakın onu vermeyi aklından bile geçirme böcük. Bu bir mavi küflü sucuk. Hmm. Bana biraz ışık lazım. Ah, bunu nasıl yaptın?
Ne? Ee, ben yapmadım ki. Ee, ee, sence nedir bu şey?
Başlamak için fırsat kollayan baş ağrısı tabii.
Ah, baş ağrısı dedin de Margaret her an buraya gelebilir öcüğüm.
Ha, olacak şey değil. Margaret iyice azıttı. Aklını kaçırmış. Çıldırmış.
Bizim kırıntılar diğer böceklerininkinin yanında gözüme çok küçük göründü öcük.
<laughs> Ne kadar zekiyim değil mi? <laughs> Bu kadar azla kurtulacak olmamız gerçek bir mucize. Hatta fazla az.
Ne? Hayır, bunu yapamazsın, ver.
Ver şunu bana, ver, ver, ver. Aa!
<laughs>
Ay.
Çanta olacağız.
Elveda sevgili dostum.
Ay, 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 ay. Ay, ay, ay.
Aman ne iyi. Demek geç kalmamışız.
Ha? Hmm. Burada bir şeyler döndüğü kesin. Ama buna asla izin vermeyeceğim.
Bir şey kaçırdın mı?
Ah, Aa! Aa!
Ee, demek yine o alet. Daha önce de görmüştüm. Nasıl yapıyorsa bütün uçan böcekleri kaçırıyor. <laughs>
Bütün uçan böcekleri kaçırıyor mu dedin? Bu durumda burası güvenli bölge.
Yani Margaret buraya giremez mi?
Yiyeceği buraya saklayabilir ve burada yiyebiliriz. Bize engel olmak için yapabileceğin hiçbir şey yok. Cecil, Cecil. Şimdi senden sırt çantası yapacağım. Mutfakta bulduğum her kırıntı benimdir.
Hey.
<laughs> Ay. E, gülsenize, bence en güzeli buydu.
<laughs> Yok canım. <laughs> Bence bu taklit hiç de e, Margaret'a benzemedi.
Hadi canım sen de. Bak sana söylüyorum, hiçbir taklit benimkinin yanından geçemez oğlum.
Aa, inan bana geçebilir.
Ay ay. Margaret, şey ben aslında bambaşka bir Margaret'i taklit ediyordum da.
Şimdi sana ne yapacağımı biliyor musun?
Azıcık bir şey.
Senden çanta yapmayı hiç düşünmüyorum.
Ee, iyi olur, benden iyi aksesuar olmaz.
Senden uyku tulumu yapmaya karar verdim. Önce seni dümdüz edeceğim, sonra güzelce rulo yapacağım ve... Aa! Ay.
Ben Öcük, şu andan sonra burayı Margaretsizleştirilmiş bölge ilan ediyorum. Bütün böceklerin özgürce ve hiç korkmadan yemeklerini yiyebilecekleri bir bölge burası.
Yaşa!
<laughs>
E, e, bitti. Şimdi ne yiyeceğiz?
Puf yemek bulmak.
Ne? Hayır, hayır, onu kesinlikle yiyemezsin. O benim kara gün yemeğim, bir kere gör. Oh, oh.
Oh.
Hadi ama yeter artık. Sakın hepsini bitirmeyin. Hey, o benim. Oh, oh.
Hmm, oraya girmenin bir yolu olmalı.
Burada bir yarık var. Oh.
Hmm.
Elinizdeki yemeği bana vermeden oraya giremezsiniz.
<laughs>
<laughs> Sence geçmeyi başarabilecekler mi?
Şimdi iyi izle böcük.
Aa,
Vay canına sayın seyirciler, müthiş bir atış. Tam güvenli bölgeye düştü.
<laughs> Yaşa!
Evet.
aa, ay. Ay. Ay.
Ee, hayat diye buna derim. <laughs>
Ay. Bu ne gürültü? Bir böcek burada nasıl rahat bir uyku çekebilir?
Aa öcüğüm, biraz yeşerdin mi sen?
Ay, ah!
Aslında bütün mutfak halkı yeşermiş gibi. Aa, ben de dahil.
Bu son derece normal arkadaşlar. Bazı böceklerde daha kötü yan etkileri olabiliyor.
Neyse canım, sararmayı yeğlerdim ama Margaret'tan kurtulmak için bu küçük bedeli ödemeye razıyım.
Çok haklısın. Hem yan etkiler ne kadar kötüleşebilir ki? Ee, ah, oh, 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 yerle temasım olmadan nasıl hareket edeceğim ben? Oh, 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 oh,
İşte böyle. Hop. Hey. <laughs> Hop hop hop.
oh, oh, bana durumu pek ciddiye almıyormuşsunuz gibi geliyor.
Affedersin öcüğüm. Neyse ki bendeki yan etkileri yeşermemle sınırlı kaldı. <laughs>
Margaret! Margaret!
Ha?
Galiba bir yol buldum. Yasak bölge sadece kanatlı böcekleri etkiliyor.
Gerçekten mi?
Hı?
Hmm. O zaman aa, oraya git ve o şeyi kapa.
Ay, ah, ah. Oh, oh. Bak, bak. Ay, kahraman Cecil iş başında. Hani bu şey uçan böcekleri kovuyordu?
Ama ben uçmuyorum ki. Süzülüyorum.
Oh, eyvah.
Ha? Aa, aa, aa.
Böcük, içimden bir ses Margaretsizleştirilmiş bölgenin uzun soluklu bir çözüm olmayacağını söylüyor bana.
Pekala. Yanılmıyorsam en zayıf noktası burası. Cecil, hemen konum al bakayım. Evet.
Kurtarın beni! Margaret, bence onlarla pazarlığa oturmalısın.
Margaret,
Öcük.
bence pazarlığa oturmanın zamanı geldi.
Doğrusu şimdiye dek söylediğin en mantıklı şey bu.
Pekala çocuklar, beni dinleyin. Margaret'le masaya oturup meseleyi görüştüm. Yani şu anki durumumuzu tabii. Eğer böcek kovucuyu kapatırsak mutfaktaki bütün böceklerin kendi evlerinde rahat rahat yemek yemelerine izin verebileceğini söyledi.
Yaşa!
Hop!
Ama evin dışındayken bütün böcekler başının çaresine bakacak.
<laughs> Evet.
O zaman bol şans.
Hepimiz için oldukça yorucu bir gündü Margaret. Hadi bize katıl, otur şuraya. Otur da biraz bacaklarını dinlendir.
Hı.
Patron!
Aa!
Düşündüm de böcük, havada süzülmek aslında çok dinlendirici bir deneyim.
Ha, hiç değilse ayakların yorulmuyordur öcüğüm. Hiç.